Pınarönü Köyü Haber Saati'ne hoş geldiniz. Köyden güncel haberler ile karşınızdayız.
Ermenek ilçesi Pınarönü köyünde yaşayan postacı Naci lakaplı Naci Demircan adlı şahıs hakkında haber merkezimize ulaşan rüşvet istedi iddialarında artış yaşanıyor. Naci Demircan hakkında posta görevlisi olarak çalıştığı dönemde insanlardan rüşvet, para, hediye vesaire adı altında para istediği, bu taleplerini yerine getirmeyen insanların hizmet taleplerini sümenaltı ettiği iddiaları çoğalıyor. Vatandaşlar bu konunun ivedilikle gündeme taşınması ve mağdurların bir araya gelerek topluca savcılığa şikayette bulunmaları gerektiği konusu üzerinde hemfikir. Bunun yanı sıra yine üniversite sınav sonuç kağıdı gibi önemli evrağı gelen insanlardan yine aynı şekilde para, bahşiş, hediye, arılık, muştuluk gibi kelimeler adı altında para veya maddi değeri olan bir şey istediği, vermeyenlerin evraklarını çöpe atarak kaybettiği gelen iddialar arasında. Naci Demircan'ın bu yöntem ile insanlardan haksız yere maddi menfaat edindiği, görevini kötüye kullandığı iddiaları haber merkezimize iletilen en çok ikinci ihbar durumunda. Macar Naci lakaplı Naci Demircan'ın PTT kurumunda çalıştığı yıllar boyunca bu tarz uygulamalarına maruz kalan mağdurların bir araya toplanması ve birlikte savcılıklara şikayetçi olma konusunda bir konsensus oluşmuş durumda. Macar Naci lakaplı Naci Demircan, PTT kurumunda çalıştığı yılların en çoğunu Ermenek ilçesi, Kazancı kasabasındaki posta ofisinde görev yaptığı biliniyor. Lütfen herkes Naci Demircan ile yaşadığı kötü rüşvet deneyimini bize yazılı olarak ulaştırsın. Mağdurların bir araya bu şekilde toplanmasını ve topluca savcılığa şikayet edilmesini sağlayabilmek için bunu herkesin yapması çok önemlidir. Unutmayın, namuslular namussuzlar kadar cesur olmadıkça o ülkede kurtuluş yoktur.